He, söyle bana.
He, hala. Hızır gibi yetiştik. Duyurum var, duyurum.
Allah iş yapacak ya. Şu şansa bak.
Ne şans arabi ben çevirttirdim buraya Mustafa, yoksa öbür taraftan gidecektik dedim. Benim dayım, dayım dedim buralarda hem görürüm dedi.
Şansa bak.
Vallahi ne kadar yetiştim.
Dün akşam aklındaydın, gelecektim. Babam dedi bu daha gelmedi dedi.
He köyde.
Baban alacaktı bizi, ben baban hep unuttu bizi.
Köye gel Köye gelmişken dedim ben dayımın yanından aşağı inelim, oradaysa kalırım bunu dedim. Aklımdan öyle geçirdim, Mustafa'ya da söylemedim.
Ha.
Ayarları azaldı.
Mustafa'ya dedim ki gelmişken böyle inelim dedim. Nuri'yi de görelim.
Yolları gördüm sen tamam.
Ya zaten bu e, sen Nuri e, enişteyi görmedin mi?
Ondan sonra
O cibine aşağıdan yukarı geldi. Nereden geliyordu o?
kim?
Yok böyle geçmedi o.
Kim o?
Yok bahçeden gider orada.
Cipçi Nuri enişte.
Yukarıda bahçesi var.
Ya bahçeye girdi besbelli.
Yok. Nuri geçse duyunu bize.
Nuri getirdi bizi gelip hele.
Nuri getiriyor.
Ben duydum e, hatta size telefon etti, etti. Kim etti? Annem mi konuştu? Babam mı konuştu? Neyle gidiyoruz diye.
Ha, Nuri biraz söylemişti be.
Ben tam ikinciyi
Nuri getirdi bizi acı.
E, namaz kılalım mı?
soracaktım sana.
Acıyla.
Burada namaz kılınıyor mu?
Bilmiyorum ki. Abdestimiz de var ha.
Olmaz mı ya?
Biz namaz kılalım hacım.
Kılı.
Öyle bir
He.
Hiç gitti mi babasına da benzemiyordu, merkezi sistem hocasına da benzemiyordu ya.
Okur biri.
Babamın dediği gibi bizim hocalarda da hiç iş yok diye. Çarşamba da camiye götürdüm ben onu.
Hmm.
Hem camiye heves etti hem imama dün.
He.
Samsun'a diyorum onu ben kontrol arkasında bir böyle bir basur gibi bir şey mi var? Neyse yara oluyormuş, kaşıntı yapıyormuş. Bir ay önce doktora
Ha,
he, gönderdiydik onu.
ne bu?
O doktor da ilaç vermiş. Bunu kullan, bir ay sonra şey geldi demiş, kontrole.
Ne geldi?
He, kontrole götürdük. Demiş biraz iyi olmuş demiş. İlaçlar bitene kadar kullan.
Ha, o mallar kim lan? Kim malı değil.
Yok malı değil.
Sen kendin bak.
Hı. O balığın nasıl?
O balım
He.
İyi.
O balığın aramız çok iyi.
Ha öyleymiş. O çuvallardan ne götürmüşler? Koyun pisliği bunlar.
He, bu, bu.
Niye dökmemişler? Öyle bırakıyorlar bunları.
Ne bileyim, ben Namık'la da çok yapıyor. Balığını karı getirdi.
Tamam.
Namık yüz seksen çuval kemire geldi.
Namık gitti mi yola?
Ha.
Gitti.
Düştü abimle.
Namık Almanya'da şimdi.
Yavaşla.
Namık bu dev
Tamam neyse geç.
İyi eski evim.
Yarın akşam berket öne.
Namık'la Namık'la görüşüyorlar ara sıra.
Köln'e gitmiş yine.
Köln'e git.
Şöyle zaten o devamlı oraya geliyor ya.
Ee, Köln'e gitmişken
Hı.
Belçika'ya da gidiyor, Fransa'ya da gidiyor. Oradan mı geçiyor bu arabalar?
he.
He he devamlı bizim orada.
Belçika, Fransa, Hollanda.
Pazar Cuma'ya rast gelirse e, uğruyor bizim oraya.
Yılbaşına kadar boşalabilirsem boşalacağım diyordu.
E,
Dur bakalım.
iki üç gün kalıyor bizim orada zaten.
Araba parçası götürmüş.
Bizim oraya geldi mi zaten e, işte, e, köyde zannediyorum diye kendimi.
Üstü, üstünü kime yapıyorlardı?
Üstüne gündüz yaptı.
Gündüz kendine yaptı.
Su borusu bir şey geçmiş.
Çekil.
Oraya kepçe gelmiş.
Su borusu geçmiş. Bu resmen oraya suyu getirmişler buradan.
Çatıyı bu böyle mi yapmış ya? Teras gibi yapmış.
Ha, çatı yapmış tabii. Olmuş da bir yana aşağı.
Dur şuna azıcık bir selam vereyim. Geldi mi?
Şimdi oradan
Ne yapıyor lan?
Hoş geldin. İyi, çalışıyorum köyde, ne yapayım ya.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ ol.
Ben diyordum ki bu köprüyü ters yapmışlar diyordum. Köp bu köprüyü niye böyle yapmamışlar diyordum.
Nasıl mı?
Hı.
Tam düz gidelim.
sele
He.
İyi değil mi?
İyi demek ki. Yani herkes kendi fikrini.
Bizim Nazım'ın dayım oldu.
Ha, su borusu geçmiş.
Ta yukarıdan e, hızlı kesilmesi lazım.
Dedi.
Güya orası şey altına alınacak diyorlar. Irmağa. Kontrol. Sağlı sollu. Ormanköy'de
Tahsin dayıma yer çık, dapı çıkmıyor da biliyor musun?
Çeksen sorun diyor.
Hı.
Tamam, su kabul.
Yok yok anladım.
su mu alacaktınız? Kabızlar mı?
Yok yok geçmemiş. Alalım dedim var da.
Bu su iyi mi?
Ee, soğuk
Tahsin'in yeri bizde. Tahsin'in tapusu da bizde. Onlar kök tapuyu bulmuşlardı. Tahsin bize taktik tapusunu verdi. Onların bulduğu kök tapudur.
Ee, iyiyken iyiydi. Ee, yardım etti şey etti. Şimdi annemi böyle senin davranmaya hiç gerek yok. Bu işler olur olmaz. Hani biz sizin akraba istediğin gibi. Ben yine
Ana anne hiç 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 dağıtmıyor. Ana niye darılıyor biliyor musun? Ben ana dedim. Başköy'de davet vardı. Davette kendi şarap söylemiş. Ne bağırıyor? Ben banyanında bana söylemiş.
ya anam
Şey, üç tane taraf masası işte. Ben dedim kız geldi gidelim.
ama yine de gelmeliydi. Yine de gelmeliydi.
Ha, yine de tam fındık zamanıydı oğlum.
Gelmiyorsa bile namı yollamalıydı.
Tam fındık şey.
Ya olsun, biz akşamüstü yaptık yani insan bir saatten uğrayabilirdi. Uğrayabilir, uğradı.
Abi, ha, şimdi eski takım olmasaydı evde, takım aldık bir de.
Lan burayı nasıl çeviriyor lan?
Adam oraya herkes mahvediyor.
Kimden aldı bunu?
Fatsa bile iki bin dokuzun sonuna kadar tüm elektrikler toprak altına ineceğimiş.
He.
Yani böyle görükmeyeceğimiş teller hep yer altından.
İndi ya. Pasta bizim orası indi.
Kendime de dedim bunu. Lan şuralar onları alması lazım bak.
He.
Ha burayı da satın aldılar bak buraya burayı bir dönüm yeri.
Ya ne olacak adam şimdi buralar dediğin gibi yarın ben para yetmez.
Burası iyi yani. Bunlar çok. Ha burada beş dönüm yer iki buçuk milyara alındı. on sene olmadı daha altı yedi sene anca var. Aha buradan altı. Aha bu binadan daha o büyük bina var ya.
Ne?
Büyük binayı
Nereden geliyor böyle ya arkadaş?
Bize bir mi geldiler ki?
gübreye gidiyor. Gübreye gidiyor. Amasya'ya, Tokat'a hep buradan gübre gidiyor.
Aa bu kadının sahibi Tarih hacılar yoldu kendi İstanbul'da öldü. Abi sahibi.
İstanbul'da oğlum Aybastı'da öldü.
İstanbul'da.
Bir hafta sonra buldular onu.
Değil mi? Şu Ahmetler köyü için burası bulunmayacak bir yer.
Sen der misin ya? Şey.
Ha buraya işte iki buçuk milyara alındı ha bura.
Bize ters geliyor. Şöyle yahut böyle yani. Bizim bizim köy için ters geliyor. Ama, ama Ahmetli köy için.
Ya parası şimdi orada parası olan için on bir dönüm yeri varmış, tamam.
Vallahi yani.
beş sene sonra arsa ya. Şimdi de arsa da.
He yapalım.
Bunlar çok değerlendi ya. Bunlar iflas, iflas, iflas çok yer sattı. Bunlar yüz elli dönüm yer sattılar. Ha bu benzinli bunları götürmüş.